Onurlu Öyküler Dizisi. Yazar Gülnar Kandeğer. Seslendiren Zehra Çıtırkı. Saygı. Onur çok cömert olduğunu düşünüyordu. Çünkü okul araç ve gereçlerini arkadaşlarıyla paylaşıyordu. Ne yazık ki cömertliği uzun sürmeyecekti. Çünkü her gün bir aracı eksiliyordu. Silgisi, kalemi, kalem tıraşı kaybolmuştu. Durumu öğrenen annesi onunla konuştu. Cömertlik kaynakları har vurup harman savurmak değildir. İhtiyacı olanlara yardım etmektir dedi. Onların araç gereçleri yok mu? Var ama benimkini çok beğeniyorlar. Mesela kalem tıraşım daha güzel açıyormuş. Kalemimin ucu daha yumuşakmış. İstiyorlar, veriyorum. Fakat bunların yenisini alabilmek için büyük alışveriş merkezine gitmemiz gerekiyor. Bunu her zaman yapamayız. Elbette arkadaşlarınla eşyalarını paylaşabilirsin. Ancak eşyalarına sahip çıkmayı da bilmelisin. Yoksa eksikleri harçlığını alıp gidermen gerekiyor. Onur annesinin söylediklerini düşünmeye başladı. Annesi doğruyu söylüyordu. Yalnız kafasına bir şey takılmıştı. Bu sefer de beni sevmezlerse arkadaşsız kalırım. Annesi Onur'a sevgiyle baktı. Sen saygılı birisin. Başkalarına ve eşyalarına saygılı ol yeter ki. Her zaman herkes seni sever. Ben buna eminim. Onur annesinin bu sözü üzerine güldü. Eşyalara nasıl saygılı olunur? Anlamadım anne. Mesela okul sırama her sabah selam mı vereceğim? Ona nasılsın sıracığım dediğimi düşünsene. Çok komik olurdu. O zaman hiç arkadaşım kalmazdı. Şaka yapıyorsun değil mi? Onur'la birlikte annesi de güldü. Oğluna sarılıp onu öptü. Şaka yapmıyorum Onurcuğum. İnsanlar önce kendilerine sonra başkalarına saygılı olmalıdır. Eşyalara saygı kendiliğinden gelir zaten. Mesela kağıdı israf etmezsin. Sıranı çizip karalamazsın. Çöpleri çöp kutusuna atarsın. Oturulacak yerlere ayaklarını koymazsın. Bunların hepsi eşyalara saygılı olduğunun bir kanıtı. Gerçekten de ben neymiş? Anneciğim, kendimi seveyim o halde. Keşke benim adımı saygılı koysaydınız. Anne oğul epey güldüler. Neşeleri yerine gelmişti. Fakat annesi haklıydı. Onur gerçekten de saygılı bir çocuktu. İnsanlar önce kendilerine saygı duymalıydı. Onur da yapabileceği işleri başkasından beklemezdi. Örneğin kıyafet Kıyafetlerini kendisi giyinirdi. Odasını toplardı. Yemeklerden önce ellerini yıkardı. Dışarıdan eve geldiğinde de elini yüzünü yıkardı, verdiği sözleri tutardı. Terbiyeli konuşurdu. Bağırarak ya da gürültü yaparak konuşmazdı. Okul kantininde sırasını beklemeyi bilirdi. İşlerini planlardı, planlarına sadık kalırdı. Bu davranışlarından dolayı herkes onu severdi. Aile içinde ve mahallede onu takdir ederlerdi. Okulda da zamanla onu tanıyacaklardı. Öğretmenleri ve arkadaşları da onu sevecekti. Annesi bundan adı gibi emindi. Onur okul araç gereçlerinde tutumlu olmayı anladı. Arkadaşlarını kırmadan hayır demesini öğrendi. Okul hayatı onun için güzel başlamıştı. Her gün okul çıkışında eve geliyordu. Önce yapması gereken okul ödevlerini yapıyor, sonra oyunlar oynuyordu. Böylece içi rahat ediyordu. Onur bir akşam masada oturmuştu. Kalemle kağıda bir şeyler çiziyordu. Babası merak edip baktı. Kolay gelsin Onurcuğum. Ödev mi yapıyorsun? Teşekkür ederim babacığım. Evet, ödev sayılır. Annesi televizyonun sesini kıstı. Şaşkınlık içinde Onur'un yanına geldi. Oğlum, neden odanda çalışmıyorsun? Hani ödevlerin bitmişti? Ne ödeviymiş o? Onur gözünün ucuyla annesine baktı. Öğretmenimin verdiği ödev değil bu. Arkadaşlarımla teneffüslerde hangi oyunları oynayacağımın planını yapıyorum. Sizin anlayacağınız insanlık ödevimi yapıyorum. Onur'un annesi ve babası ona bakıp kahkaha attılar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitaplarla kalın.